Selam dostlar. Evet, hep soruyordunuz bu Nibiru ile ilgili ben bir e, airdrop yaptığını söylemiştim ama o testnet için verilen airdrop'tu. Onun altına bir sürü yorum geldi. Hocam biz Twitter yaptık falan filan, onun ödülü mü bu ödül falan filan derken yok dostlar, o değildi, o başka bir ödüldü. Testnet'ine katılanların ödülüydü. E, şimdi bugün e, bu saat itibariyle ben videoyu çekerken X airdrop'u e, yani bu Twitter'dan onu paylaş bunu paylaşla puan toplatıp verdiği airdrop'u e, atmışlar. Ne yapıyorsunuz? O bir önceki videoda da hatta şuradan hemen göstereyim. E, Nibiru yazınca Nibiru ile ilgili çektiğimiz videolar çıkar. Evet, en son ben neyi çekmiştim? En son şunu çekmiştim. I T N Airdrop, yani bu testnet ödülü için bana yaklaşık iki yüz altmış beş dolar ki bugün üç yüz dolar falan ediyor. Ama şimdi e, X airdrop'unu attığı için biraz fiyatlar düşer. E, bunu e, anlatmıştım. E, bugün de arkadaşlar, yani Nibiru'yu buradan arayabilirsiniz ne diye merak eden dostlar için. Bugün de X için yaptığımız, yani Twitter için yaptığımız e, görevlerin e, parasını atmışlar. Tabii bende çok az var. beş tane atmış sağ olsun. E, o da kilitli ta ne zamana kadar, yani beşin e, ne kadarını alabiliyorum? üç tanesini alabildim. iki tanesi de işte ne zamana kadar? bir Haziran'a kadar e, gün gün açılarak devam edecek. En son bir Haziran'da topluca gelip hepsini alabilirsiniz ya da açılmış olanları alabilirsiniz. Artık bu sizin tercihiniz. <clears throat> E, bunun bilgisini vermek için söylüyorum. Geliyorsunuz buradan claim token'e bastığınızda zaten hangi cüzdanı kullanıyorsanız, ben Leap kullanmıştım burada. Cosmos ekosisteminde olan cüzdanlar, siz Keplr kullanmış olabilirsiniz. Gelip buradan Approve'a basabiliyorsunuz. Ben zaten aldığım için basmayacağım. Ha, bir de şu soruyu çok sormuşlardı. Hatta hala soran insanlar oluyor. Borsaya nasıl göndereceğim bunu falan filan diye. Mesela ben de şu an elimde kaç tane var? otuz dokuz tane var. Ee, şuradan gönder dediğinizde arkadaşlar, göndermek istediğiniz borsanın borsa size bir memo adresi verir. Yani buraya sadece gelip yukarıya borsadaki aldığınız adresi değil, bir de onun altında memo diye bir e, açıklama daha olur. Onu da mutlaka borsalara gönderirken, cüzdandan cüzdana gönderirken değil, borsalara gönderirken memo yazmayı unutmayın. Paranız boşa gider, aklınızda olsun. Şuraya borsadan aldığınız Nibiru adresi, buraya da memo adresini yazın, öyle gönderin. Ha, ben gönderiyor muyum? Ben göndermiyorum. Ben stake'e e, koyacağım. Burada otuz dokuz tane var. Tabii benim e, şuradan daha fazla ödül almıştım zaten, altı yüz küsür tane vermişlerdi. Dolayısıyla ben gelip e, stake edip burada tutacağım. E, fiyatlar artarsa o zaman bakarız e, yine satmaya. Ama sizde sadece sanırım şu alan olur. Eğer testnet'e katılmadıysanız şu X drop'unuzdan bakabilirsiniz. Bizim Telegram'da falan gördüğüm kadarıyla ortalama yetmiş ile yüz arasında kazanmış insanlar. Yani işte kırk dolar, otuz dolar, elli dolar arası bir kazanç sağlamış. E, bir de sövüyor insanlara bakıyorum da bazen, hani açıkçası ne bekliyordunuz ki dostlar? Yani Twitter'da iki tane tweet paylaş, şunu yap, bunu yap e, için hani bin dolar falan atacak değillerdi zaten. Hatta ben airdrop yapmalarını bile e, bir bahane bulur yapmazlar <laughs> diye düşünüyordum. Yapmışlar. Ortalamada dediğim gibi yirmi ile elli dolar arasında herkese atmışlar. Ben aslında benim de yüz seksen bin puanım falan vardı. Bu X e, görevlerini ben de yapmıştım. Hatta videosunu falan da çekmiştim hatırlıyorsanız.
E, ben de nedense beş tane vermişler. Çok umursuyor muyum? Umursamadım. Ama e, sizde daha yüksektir büyük ihtimalle bu miktarlar. E, gelip bu adresi ben yine bu videonun açıklamalar kısmına koyarım. Gelip bakarsınız. E, en azından bitirdiğimiz, kazandığımız bir airdrop'umuz daha olmuş oldu dostlar. Bu videolukta bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşürüz.